Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici ve ahvalin olacaktır. Bildiğiniz. İstiklal ve Cumhuriyet'i daha ve Cumhuriyet'ine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vazifeyin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok daha müsait bir mahiyette tezabi öğretebilir. İstiklal ve Cumhuriyet'ine kastedecek düşman var. Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebrende hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zaptedilmiş, ve tüm fesadelerine girilmiş ve tüm orduları da atılmış ve memleketin kayıp köşesi bir fiil işhal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten ve daha vahim olmak üzere <laughs> memleketin lahiliğinde iktidara sahip olanlar <laughs> kafle, ve dalalet ve hatta kıyamet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müşterilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet, Bak zaruret içinde harap ve dikkatlişmiş olabilir. Ey Türk istimbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait için mübati Ben Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğu bu tek, davalarındaki asil kromda meclisidir.